Sayın Belediye Başkan Yardımcım, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli ilçe başkanları, meclis üyesi, bürokratlarımız, çok değerli misafirler, mekan sahibi adına hepinize sevgi ve saygılarımızı sunuyorum. Tabii bugün bu koronavirüs sürecinden sonra bu tarz mekanlarımızın açılması hakikaten bizleri çok memnun ediyor, mutlu ediyor. Özellikle Merve gibi 1992 yılından beri gerek Ayrancılar'da gerek Torbalı'da markalaşmış böyle bir mekanın yeni bir şubesinin açılması bizi ayrıca mutlu etti. Tabii İzmir-Aydın yolunun üzerinde bu tarz mekanların açılması Torbalı için ciddi bir kazanç. Çünkü Torbalı'nın kendi parasıyla esnafımızın hayatını devam ettirmesi mümkün değil. Önemli olan dışarıdan da Torbalı'ya para sokmak. Bu tarz mekanlarımız son yıllarda artmaya başladı İzmir-Aydın yolunun üzerinde. Bu bizi çok mutlu ediyor. İnşallah daha da devam eder. Ben tekrar Emin kardeşimiz adına ve burada protokoldeki diğer arkadaşlarımız adına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah utandırmasın, hayırlı uğurlu olsun.
Alabilirim. Teşekkür ederim.
Buraya bakabilir miyiz başkanım?
Başkanım bir buraya bakarsanız. Teşekkürler. Tamam mı? Tamam.
Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda Merve Pide'nin yeni mekan açılışında beraberiz. Şu anda değerli protokol, değerli misafirler.